Evet arkadaşlar, az önceki bugün ikinci bölümün üçüncü bölümünde Minecraft Plus serisinin önceki kayıt yine gitti. Ama sıkıntı yok. Zaten fazla geçmedik. Yarım saat kale aradık. Halen de ben kalemi kaleyi bulacağım. Şurada bir yerde bir kale vardı. Hatırlıyorum. Az önce biz o kaleyi bulmuştuk arkadaşlar. Bulut adlı arkadaşımla. Sonra arkadaşlar o çıktı falan. Sonra Emir'le geldik biz. Emir. Zaten fazla bir şey olmadı ama video yirmi dakika full kale aramayla geçtiği için. Ordu dalın. Dalın siz buna. Aha bak, o kaleyi fethedeceğim. O kale bizim olacak. Ona fokusken ben bundan bir tane çakıyorum. Tamam mı? O bana fokusken ordu mu olur? Şimdi ordu hazır mıyız? Destur. Tamam. Size ne kadar mantıklı. Bak pat diye orduyu bozar verir elime ya. Ha ordu buradan hele. Burada da bize destek çıkacaklar var. Destek ekibi. Ya evim ya aga zümrüt benim, bize iki tane vereyim. Gelin la. Biz kendi ordumuzu fethederiz. Gelin savaşın. La bizimkiler nerede? La bizim ordu nerede? Ordu. Bura nere? Bura nere? Bura nere? Bulut. Benim ordu. Heh. Dal ordu, dal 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 dal. Destur. Abo oğlum, ordu bunlar bunlar orduyu yok etti. Sıkıntıdayım.
Hayda. Yarısını şuna. Sen onu bir şuraya koy. Bir kral olarak şu an aga bence en önemli şey benim hayatım. Evet, asla ben hayatımı pat diye vermeyeceğim. Sığındım bir yere. Şimdi yaktım işte çıranızı. Hayda hayda abi abi sorry abi. Abi abi abi. Düş çabuk aç. Düş şu ekranı çabuk aç. Hadi ama. Heh, yaratıcı. Ama ben çoktan öldüm ki. Beni nereye? Emir Arda'ya. Emir Arda neredesin? Tamam oradasın. Ben de yine o kaleye geri gideceğim ama bu sefer bu sefer o kaleye ciddi manada yerle bir edeceğim. Çünkü o kale benim ordum dahil, ben dahil hiçbirimizi, hepimizi, hatta bütün orduyu hiçe saydı. Aslında bu kale bilmiyor. Şunda kimi? Bana. Kanka biraz yüksekten düşün. Ha, şuralarda bir yerlerde, şuralarda. Hatta ben şuraya bir tane koyup hızlıca oraya gidebilirim ki. Tak. Ki. Republic. Veya save as. Ee, bulut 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 bulut. Te önceden bunun yaptığım bir iş işime yaradı. Sağ iş başladı. Hmm, hmm. Ama kale halen orada ve Ben halen hiç iyi bir durumda değilim. Halim hiç hiç iç açıcı değil. Yardır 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 yardır. Vallahıma yardır yardır. Kalenin dibine gir, dibine gir, dibine gir. Ve şurayı kapa. Ne? Aga burayı dynamit yapacağım. Dynamite'la patlatacağım. Siz görürsünüz. Altınıza ben sizin dynamit düşeyim de görün siz. Sergileyeceğim böyle. Sergi yapacağım ben. Yaptığım en büyük aptallık olur. Ben şimdi buraya full dynamit düşemedim mi? Şuraya kadar da bir dynamit yolda açız. Bir dakika. Şuradan da getir. Tamam. Buraya burada bulutlar var. Ben ölürüz, ben ölmem. Siz ama siz ölürsünüz. Hala nasıl yaşıyorduğumu bile bilmiyorum.
Hmm, Bir dakika. A F K kalacağım. Cam. Geldim arkadaşlar. Şimdi. Işınla kimi? Dur, ışınla kimi? Emine nereye bana? Ben bayım. Bunu bunu yersiz bunu at. Ben envanteri boşaltayım. O güçsüz kanka, o güçsüz. Şu emektarı bir takayım. La ilahe illallah Muhammed. La ilahe illallah Muhammed abduhu ve Resulullah. Çaktı. Hem de ne? Işınla kimi, beni nereye amere? Bu şu an ben nav olur. Sanırım basit bir bak. Antilorum ben buraya. Bu turşu atıyorum da. Turşu.
Başarırsam kalkanım da gitti ama iyi haber, yaşıyorum. Uhu. Evet. Evet, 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 yaşıyorum. Dostum, bunun ne kadar imkansız olduğunu bilemezsin. İnan bana. Bununla ciddi olamazsın. <laughs> Az önce bütün burayı yok ettim. Ve tek başıma alttan T N T düşürerek. Ve bir de bundan bir tane daha var. Gel bir tane daha. Gel bir tane daha var. Tak. Hey dostum, demirim. Ben de o sırada savaş hazırlıklarımızı iyice güçlendirelim. Şu zırhıma bir bakayım. Tamam ya, pek benimle bir şey yok. Kask durumu kötü. Kafadan fazla darbe almışız. Ama en azından on beş vuran baltam benimle. Orada orayı hallederken biz de gelin buraya. Bir bakalım ne dersiniz? İşte bunların mekanı patlatmadan alabilirsek ki böyle bir şey. Adam te nereden ok atıyor? Fetih metih edemeyiz biz burayı demeyeceğim. Ve burayı da patlatacağım. Has. Binallahül havle. Orası zor ama bence burası o kadar da zor olmaz. Ama burada daha güzelmiş bak. Neden bu kadar güzel bir yere en basiti yaptınız?
Emir gel. Bir tane daha vardı. Değil mi? O ikiye çıktı. Sen oradan gir, ben geliyorum. Ben de geliyorum ha. Emir. Emir dışarıda P V P mi atıyorsun? Emir. Çağırsana beni Emir. Emir ben bunları aldım. Gel. Gel. Sıkıntı yok kanka ya. Fe, alırız. İyiyiz oğlum, iyiyiz iyiyiz. Şuraya da şöyle kırdım mı? Ben hızlıca tabii katları temizliyorum. Hop. Gel. Kendini önceden göstermeyecektin kanka. Ben de senin kadar bir o kadar. Aga siz kaç kişisiniz? Aga ben yirmi kişiyle şu anda oynamaya çalışıyorum. T P M P isteme. Yapamam çünkü. Şu an öyle bir şey mümkünatı bile yok. Ve gitmem, gitmem. Bu mod ya etki etmiyor. Bu mod ya etki etmiyor. Ka- Ayrıca senin en... Kim bana vurdu? Acil ışınla benim orada. Işınla kimi? Ben nereye? Emir'e. Hoppa. Emir. Gel kanka. Hallederiz. Siz boşsunuz, siz de boşsunuz.
Adam olun. Biz de size çatmayalım. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Lan bye bye diyoruz kaçtır. Bir gebermediniz be, bitti yeter lan be. Uh. Denir değil aga, ben böyle bir şey için elmas falan isterim. Zordu. Hmm, şunu şunu birleştir. Aga bunları direkt at. Şunları. Bir at gitsin mi? Lan tövbe. Hemen yanmaya başladı kulede. Yanmaya ne meraklı kule lan bu. Lan yanıyor yanıyor. Hiç çatıya baktım yok ki. O değil de benim Nemin I am builder gidiyor. Muş. La biz burada ya kalacağız la kalacağız. Soyma kalacağız biz burada. Biz burada kalacağız. Burası evimiz artık. Burası evimiz artık. Örs varsa koy. Örs varsa koy kanka. Düzen. Buna ne, neden olduğunu bilenler yazsın. Var mı kanka? Bir dakika bir dakika ben onu alayım. Yoksa kanka hallederiz.
Sen et benim düzenlemem gereken dış kısım var. Vay. Önce her şeyden önce ben mi şundan ama örsümü alacağım. He. Tak. Ha bak örsü da şuna koydum. Örsü de al düzgün bir yere koy. Hoba gene mi şeyin level'ım yetmiyor. Bekle. elli bin vereceğim. Slash X P. Dur. X P elli bin et A. Hı. Herobrine ne ki? Kanka bu ne lan? Benim bile büyük bu. Falan filan dedi herhalde. Kendi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olduğunu bilmiyor. Herobrine kendini bilmiyor. Ona kaç olduğunu bilmiyor. Ama ben dış kısımda işlerim var. Ama ben şu, şu gibilere hemen paket yapacağım. Bunların da zor kısmı bu işte. Hadi de gündüz yap. Bakın burada da bunların elemanları bir sürü yığılmışlar. Tabii ben de yaşatmıyorum. Hakkım kanka. Bu ne birader? Biz burayı sizden, sizden aldık artık. Burası bizim. Yürüyün gidin. Ele verildiniz. Sizler iyi geldiniz ama ha. Sizler de son saniye bunu kırınca içine çıkmak üzere mi? Aman. Oga daha kaç kişisiniz be? Bir yürü git birader.
Harbiden mi kontrol edeceğiz ya? Sizin kale evine biz kurtarıyoruz be. Şuraya şöyle aga. Böyle düzleştir çünkü kırık taşlarla onaracağım. Tak tak tak. Aga şuralara giriş yapsak aslında daha iyi olur ha. Bir buradan gizli girişimiz olur. Bir de oradan aga düz girişimiz olur. Uf. Damları sesleri geliyor ama. Videonun birazdan sonuna geleceğim. Çünkü video kısa olacak.